Bugün lamina konuşacağız.
Evet.
Yine lamina hakkında sorularımız devamlı, merak konusu.
Evet.
Lamina nedir? Lamina mı yap? Şimdi Suat Bey, bugün şununla başlamak istiyorum. Lamina mı zirkonyum mu sorusunu çok alıyorum. Ee, bunu açıkça dile getirmek istiyorum burada.
Evet. Buyurun, buyurun hocam.
Laminanın ne olduğunu anlatmaktansa lamina mı zirkonyumla başlamak istiyorum. Şimdi şöyle. Maalesef iki ayrı maddeyi, iki ayrı kavramı birbirine karıştırıyoruz. Bu çok normal. Tabii ki konuyu bilmediğimiz için biz diş hekimleri biliyoruz elbette ama zirkonyum bir malzeme ismi. Yani bir kaplama altyapısı malzeme ismi. Lamina ise bir yapım tekniği. Bunların ikisi arasında çok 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 farklar var. Dolayısıyla hastalar lütfen lamina mı yaptırayım, zirkonyum mu yaptırayım ayrımına girmeden önce ihtiyaçları ne? Önce bunu bir kere ortaya koymamız lazım. Bizim ihtiyacımız ne? Dişlerimizle ilgili, gülüşümüzle ilgili sorunumuz ne? Eğer dişlerimiz doğal bir şekilde hacimlerini koruyorsa, hiçbir şekilde kesilmemişse, ellenmemişse ben kesinlikle zirkonyum yaptırmayın diyorum. Çünkü zirkonyum yapılırken dişler kesilip küçültülüyor. Ve dişin çok kıymetli olan o minesi çöpe atılmış oluyor eğer sağlam bir dişse. Ki zirkonyum zaten dışarıda görülen yüzey değil. Altta, içte bir altyapı malzemesi ve renk olarak da çok beyaz, tebeşirimsi bir renk. Dolayısıyla doğal dişlerle yan yana çalışacağımız zaman zirkonyum altyapılı bir porselen kaplamayı ayırt edebiliyoruz. Yani doğallıktan biraz daha uzak bir çalışmaya baştan gönüllü olmuş oluyoruz. Ah oysa ki lamina çalışmalarında dişin böyle yarısı da gitmiş olabilir, çürük de olabilir, dolgu da olabilir ama lamina çalışmalarında çok ince bir porselen yaprakçık kullanıyoruz ve dişin ön yüzeyinde eksik olan parçayı da bununla tamamladığımız için herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadan çok ince bir tabakayla restorasyonumuzu bitiriyoruz. Tabii ki lamina zirkonyum altyapıya göre çok daha hassasiyet gereken, gerektiren bir işlem. Bunu böyle söyleyebilirim açıkçası.
Evet hocam.
Ee, lamina yaparken özellikle hastanın kapanışı, yani alt ve üst çene ilişkisi çok çok önemli. Eğer alt ve üst çene ilişkisinde bir sıkıntı varsa, birbirine çarpan dişler varsa önce bunları bir bertaraf etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Kesinlikle bunları bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Ondan sonra lamina tedavisine geçmemiz lazım. Lamina e, daha çok bir ekip e, işi. Tabii ki bütün yaptığımız işlemler bir ekip işi. Laboratuvarımız var, e, asistanlarımız var vesaire ama lamina yaparken çok ince bir mesafede <clears throat> çalıştığımız için çok özür diliyorum seyircilerimizden. Benim sesim biraz kısık dün akşamdan beri. Ee, böyle bir ince tabakada çalışırken ince tabakada hata çok daha az tolere edilebiliyor. Dolayısıyla Lamina hemen hemen hiç hata kaldıran bir teknik değil.
Evet.
Çok ince çalışılıyor. Ön yüzeyde çalışılıyor. Dişin arka tarafında hemen hemen hiçbir madde kullanmıyoruz. Dolayısıyla bundan dolayı dişin sağlıklı olan maddesi yüzde seksen ağızda. Bundan dolayı da laminayı çok uzun vadede kullanabiliyoruz. Doğru yapılmış bir laminayı. Ama zirkonyum yaptırdığımız zaman tabii ki biz zirkonyum da yapacağız. Tabii ki mecbur kaldığımızda yapacağız ama tercih meselesi değil. Örneğin dişler kesilmiş, küçültülmüş daha önceden metal altyapılı bir porselen kaplama yapılmış. Biz bunu daha doğal bir şeyle değiştireceksek o zaman zirkonyuma geçebiliriz. O zaman zirkonyumu tercih edebiliriz. Dolayısıyla <clears throat> hastalarımıza şunu tavsiye ediyorum. Hekimle görüşüp muhakkak ihtiyacı ne? Ee, oraya yapılacak işlem hangi teknik ve hangi malzemeyle daha iyi bir sonuca ulaşır? Bunu istişare etmek kesinlikle şart.
Tabii burada yüzde yüz performans da çok önemli değil mi hocam?
Kesinlikle çok önemli. Şimdi bakın kaplama yaptığımızda ne yapıyoruz? Yani zirkonyumdan bahsediyorum. Bu bir kaplama. Diş küçültülüyor, küçültülüyor ve e, ufak bir parça diş kalıyor. Diş minesi de gidiyor. Kaplamayı takıyoruz. Bu kaplamayı biz bir yapıştırıcıyla oraya tutturuyoruz. Yapıştırıcılar zaman içinde çözülebilir.
Evet.
Yapıştırıcı dişten kurtulabilir ve kenarlardan e, besin artığı, gıda artığı girebilir. Bu da altta çürüklere, uzun vadede sıkıntılara yol açabilir. O yüzden çok dikkatli bir şekilde karar verilmesi lazım. Eğer dişte madde kaybı yok, dişler sağlıklı ama şekli bozuk, rengi bozuk, işte ufak tefek kırıkları var e, gibi aralıklar var gibi, gummy smile dediğimiz diş eti çok görünüyor, diş eti ameliyatıyla aldık, altını ne yapacağız gibi e, sorunlarda kesinlikle lamina. Bundan asla şaşmamak lazım diye söylüyorum.
Anladım hocam. Vallahi çok önemli tabii bu uygulamalar. <clears throat> Hocam tedavi süreci nasıl ilerleyecek? Ne kadar süre sü- sürüyor bu?
Tedavi süreci normal bir laminanın tedavi süreci aşağı yukarı bir haftada biter Suat Bey. Yani bir hafta içinde laboratuvarınızın yoğunluğuna göre dişten ince bir tabakayı hafiften e, ön taraftan soyarız.
Evet, evet. Hı hı.
E, ölçüsünü alırız, laboratuvara göndeririz. Sonra laboratuvarda bir hafta içinde bir elle yapılıyor bunların hepsi el işi. Tek tek işlemler yapılır, biter ve bir hafta sonra hastamızın ağzına bunları takıp e, evine gönderebiliriz rahatlıkla.
Peki, peki hocam özellikle aldığımız sorulardan önemlisi de meyve yeme durumları, elma ısırabiliyor muyum?
Elma ısırabilir miyim? <laughs> Evet, kesinlikle elma ısırabiliyoruz.
Bunlarla ilgili ne diyorsunuz?
Eğer lamine, bakın ince bir tabaka çalışıyoruz. Bu ince tabakada e, dişle arasında hava kabarcığı veya dengeyi bozan, balansı etkileyen bir sıkıntı yok ise, ki olmamalı, olmaması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Ölçümüz de çok düzgün alınmışsa o zaman kaynak işlemi kusursuz oluyor ve istediğimiz elmayı, havucu, her şeyi ısırarak yiyebiliyoruz.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ediyorum.